Bismillah, selamünaleyküm. Evet sevgili arkadaşlar, bugün kete yapımını sizlere aktaracağız inşallah. Kete e, çok Kars yöresine ait çok güzel, besleyici, doyurucu, lezzetli bir tat.
Kars yöresi.
Evet, hamurunda ne var arkadaşım, anlatabilir misin bize?
Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane küp şeker, bir e, tatlı kaşığı maya,
Evet. Evet. Hı hı.
çok az da süt var.
İyi, ne güzel.
Su, ılık suyla yoğuruyoruz. Çok mayalandırmıyoruz. Biraz dinlendirip hemen açmaya başlıyoruz.
Evet, e, yumuşaklığı kulak memesi yumuşaklığında mı olacak?
Evet, kulak memesi yumuşaklığında.
Evet, ele yapışmayan bir hamur mu olacak yoksa ele biraz, biraz yapışacak yani ele.
Biraz yapışacak.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi eskinin yer <laughs> tablolarından ne yemekler yenirdi değil mi? Köy yerinde bu güzel tablonun üstünde ne güzel yemek yenirdi. Şimdi herkes masalarda yiyor. O eski tadı, o eski lezzeti bulamıyoruz masalarda maalesef. Sence de öyle değil mi arkadaşım?
Evet, evet.
O zaman bir birlik, beraberlik, daha bir samimiyet vardı.
Evet.
Yerde kurulan sofralarda aynı tasak, aynı kaşığı daldırmak. Şimdi nerede öyle bir şey mümkün mü? Toplam kaç kaç bezeye yakın çıkıyor tahmini?
Tahmini on beş beze falan çıkıyor.
on beş falan çıkıyor.
Onu isterseniz arttırıp isterseniz azaltabilirsiniz.
Evet, onun ölçüsü isteğe bağlı. Her yörenin değişik kete tarifi var arkadaşlar. Biz bakalım bugün iç malzemesi olarak ne kullanacağız?
Sıvı yağ çok az.
Sıvı yağ, içinde ne var bakalım? Sıvı yağ, tereyağı.
Çok az tereyağı var. Un kokusu gidene kadar kavuruyoruz yağda.
Evet.
Tuzunu koyuyoruz. İç malzemesi olarak onu isterseniz ceviz de koyabilirsiniz. O isteğe bağlı veya un kavurup koyabilirsiniz.
Evet, ceviz de çok yakışır. Şekli illa oval olacak diye bir kural var mı?
Şey, hamurumuzu biraz beklettiğimiz için bu kadar bekletmememiz gerekiyor. O yüzden hamur akıyor.
Evet. Normalde daha çabuk kıvam alırdı değil mi?
Aynen.
Şimdi biraz beklediği için zorlanıyoruz açmakta. <laughs> Evet, bu da mutfağın cilveleri arkadaşlar. Gülmeyin.
Her güzelliğin bir bedeli var. Katılıyor musun sen de arkadaşım?
Evet.
Evet, hamuru önceden ayarlamıştı arkadaşımız. Bize hazır hale getirmişti. O yüzden İnsan hamur işleriyle uğraşınca deşarj oluyor neredeyse, değil mi? Stresini, sıkıntısını atıyor.
Evet.
Sanki yani daha bir güne güzel başlıyor bence.
Evet, evet.
Mutfakta geçirilen vakit insana terapi gibi gelebiliyor. Öyle değil mi?
Evet.
Kars'ta e, özel günlerde mi yapılır bu, yoksa Ramazan ayına özgü bir şey mi, yoksa düğünlerde?
Düğünlerde, bayramlarda bu köy pastamız var, o yapılır.
Hı hı.
Bayramlarda, düğünlerde ikram edilir. Tatlısı da tatlı olarak da yapılır. İsterseniz tatlı istiyorsanız içine aynı malzemeden şeker katıyorlar ununa.
Hmm, ununa şeker ilavesi yapıyorlar sadece.
Hı hı, onu genelde nişan, bizde nişana götürülür gelin bohçasıyla beraber tatlı olarak.
Hı hı. Ne güzel. Örf, adet, geleneklerimiz bizim çok güzel arkadaşlar. Ankara'da bugün hava biraz serinledi. Zaten Ağustos ayının on beşi yaz, on beşi kış derler arkadaşlar. Bugün hava Allah'tan güzel biraz. Serin. Fazla ununu silkeliyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İsterseniz iki yufkayı üst üste yağlayıp koyup da yapabilirsiniz. İsterseniz tek yufkayla küçük de yapabilirsiniz.
Biz şimdi tek yufkayla yapıyoruz.
Aynen.
Evet, bu kullandığımız yağda neler var arkadaşım?
Tereyağı, çok az da sıvı yağ var.
Evet. İkisinin karışımı.
Evet, ağır olmasın diye.
Evet.
Eğer tereyağı seviyorsanız sade tereyağla da yapabilirsiniz.
Hı hı. Tüm püf noktalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Yağı bütün yufkanın her yerine dağılacak şekilde dikkat ederek yapıyoruz. Kars yöresinde hamur işleri ağırlıklı, çok güzel hamur işleri var değil mi sizin oranın?
Evet.
Evet, bakalım iç malzemesini nasıl koyuyoruz? Evet, ortasına yerleştiriyoruz.
Tepsimiz.
Tepsimizi alalım. Şöyle tepsimize yerleştirelim. Evet. Birincimiz hazır. Şimdi geçelim ikinciye. İki tanesini yapalım. Sonra sizlere fırına sürerken son halini de göstereceğim arkadaşlar. İyice öğrenmemiz açısından bu ikinci bezeyi de açılışını göstereceğim. Sonrasında devamını fırına girerken aktaracağız sizlere. Küçük yaşta mutfakla tanışsınlar çocuklarımız. Küçük yaşta mutfağa girsinler arkadaşlar. El becerileri deneye deneye, yapa yapa öğrenilen bir alışkanlık yani. Kız erkek fark etmez. Çocuklarımızı erken yaşta mutfağa yardımcı olarak ufak ufak da olsa işler verelim. Onlara sorumluluklar yükleyelim. Hadi ucundan sen de tut yavrum diyerek onlara bu güzel lezzetleri öğretelim. Yufka nasıl açılır, hamur nasıl yoğrulur, bunları küçük yaşta gösterelim arkadaşlar. Bizim Türk mutfağı çok zengin biliyorsunuz.
Hazır gıda yemesinler, sağlıksız. Böyle ev yapımı, anne usulü, anne lezzetinde tatlarla haşır neşir olsunlar. Üzerine daha sonra herhangi bir e,
Evet. Yumurta süreceğiz.
yumurta sarısı, evet, çatalla delikler açacağız ve yumurtayı sarısını süreceğiz değil mi?
Çatallayıp yumurta süreceğiz. Evet.
Onun bilgisini de verelim arkadaşlarımıza. Hamurunun malzemesini tekrar hatırlatmak adabında arkadaşlara tekrar söyleyelim mi? Ne vardı hamurumuzun içinde?
Maya, çok az su, süt, çok az sıvı yağ, su, ılık su.
Hı hı. Ilık su. Bu kadar. Maya, toz maya veya yaş maya fark eder mi?
Etmez.
Fark etmez. Rabbim sağlıkla tüketmeyi nasip etsin bizlere.
Amin.
Ağzımızın tadı daim olsun. Rabbim hastane köşelerinde inleyen, bana da dua edecek yok mu diyen tüm hastalarımıza şifa versin ya Rabbim. Derdi veren dermanı da verer, verir. Güzel Mevlam. Tüm hastalara şifa ver ya Rabbim. Evet, hamurumuz istenilen kıvama gelmek üzere. Bu ketelerimizin büyüklüğü önemli mi? Yani çok aşırı büyük veya aşırı küçük olması önemli mi?
Değil, isteğe göre.
Ha,
İster küçük küçük yapın, isterseniz büyük yapın.
İsteğe bağlı yani.
Bizim yörede büyük yapıyorlar.
Hı.
Çift, iki yufkayı üst üste yağlayıp öyle yapıyorlar.
Hı hı.
İsteyen tek yufkayla yapıyor.
Evet.
Düğün davetlerinde e, keteden başka nelere yer verirsiniz? Mesela çorba olarak ne ikram edilir?
Bizde mi? Biz Kafkas olduğumuz için terekeme de derler bize.
Hı hı.
Üzümlü pilavımız var.
Evet.
Et, üzümlü pilav, ayran, salata.
Hı hı.
Öyle ikram edilir.
Ne güzel.
Haşlama pilav.
Hı hı.
Üstüne üzüm kavrulur, et. Öyle ikram edilir.
Kuru üzüm.
Hı hı, kuru üzümü, sarı üzümü. Suyu da sıcak suda ıslayıp, yağda kavurup, tereyağda kavurup öyle pilavların üstünde verirler.
Hı hı. Ne güzel. Mektup zarfı gibi yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdilik bizden bu kadar. Daha sonra fırına atarken tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, üzerini çatalla şekiller vererek yumurta sarısını süreceğiz. Evet, el yordamıyla ketelerimizin üzerine güzelce yumurta sarısıyla kaplamış olduk arkadaşlar. Her tarafını kaplayacak şekilde kapladık. Fırına verilmeye hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fırından almış bulunuyoruz. Ketemizin son hali budur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ketelerimiz. Afiyetle yiyiniz. Rabbim sağlıklı, huzurlu, mutlu günler versin bizlere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.